M E B Biyoloji onuncu sınıf yazılı örneğinin ikincisini burada açıklamaya çalışalım arkadaşlar. Birinci sorusunda e, mitozu açıklar diyor, mayozu açıklar. Yani mitoz ve mayozun ne olduğunu e, bu kazanım olarak sunulmuş. Birinci soruda ise diyor ki üreme ana hücresinin geçirdiği mitoz ve mayoz hücre bölünmesinin evrelerinin bir kısmı aşağıdaki şekilde verilmiştir. Evet, buna göre diyor. Bu şekle göre tabii ki şekle göre hareket edeceğiz. Mitoz ve mayoz hücre bölünmesi arasındaki farkı yazınız şeklinde ifade edilmiştir. Evet, hücremizi öncelikle değerlendirelim arkadaşlar. Mesela homolog e, kromozomları gördüğümüz zaman, yani homologlar bulunuyorsa bir anneden bir babadan gelen homologlarımız, o zaman ne oluyor? iki n eşittir. iki tane de kromozom olduğunu nereden anladık? Sentromerlerini saydık. iki n eşittir iki. Kardeş kromatitler e, oluşmuş, yani interfazla beraber. Dolayısıyla burada yine kromozom sayısı değişmez. Yani iki n eşittir ikidir. Fakat e, burada D N A miktarında bir değişiklik olur. Yani şuradaki D N A miktarını e, şöyle ifade edelim. D N A mesela iki x olsa buradaki D N A miktarı e, dört x olur. Yani kardeş kromatitlerin her biri D N A'ydı. Mitoza girse deniyor. Mitoza girince anafaz evresinde kardeş kromatitler birbirinden ayrılıyor. Kardeş kromatitler ayrıldığı zaman kromozom sayısı geçici olarak iki katına çıkıyor. Yani iki n eşittir iki iken kromozom sayısı e, şu şekilde ifade edilir. iki n eşittir dört şeklinde ifade edilir. E, mayoza girerse, evet bu karşılaştıralım. Mayoz bir yani bu. Burada ise e, homolog kromozomlar ayrılıyor. Kromozom sayısı değişmez. Yani kromozom sayısı ne yapmaz? Değişmez diyoruz arkadaşlar. E, mitozun sonunda ise iki hücre oluşur. Bu birinci hücre, bu da ikinci hücre. Ve hücrelerin kromozom sayısına baktığımız zaman e, burada iki katına çıkmıştı ama bunlar birbirinden ayrılınca haliyle ne olmuş oldu? Tekrar e, eski haline geri gelmiş oldu. Yani başlangıç hücresindeki kromozom sayısı neyse buradaki hücrelerin kromozom sayısı da aynı olur. Yani iki n eşittir iki, iki n eşittir iki. Burada mayoz bir sonucuna baktığımız zaman yine iki hücre oluşur. Ama kromozom sayıları n eşittir bir. N eşittir bir çünkü homologlar birbirinden ayrılmıştır. Mayoz bölünme devam eder. İkinci bir bölünme aşamasına girer. Burada da anafaz iki verilmiş. Anafaz ikide de bu sefer aynı mitozda olduğu gibi kardeş kromatitlerin ayrılması söz konusu. Dolayısıyla burada da yani şöyle de gösterebiliriz. N eşittir iki şeklinde de kromozom sayısı iki katına çıkmıştır. N eşittir iki şeklinde ifade ediliyor.
E, sonrasına baktığımız zaman sitokinezle beraber dört tane hücre oluşur. Kromozom sayısı tekrar yarıya iner. Yani n eşittir bir, n eşittir bir şeklinde. E, iki n demememizin sebebi homolog bulundurmadığı için diyebiliriz. Yani burada iki n eşittir iki demememizin sebebi bunlar e, evet iki tane kromozomdur fakat bir anneden bir babadan gelenler olmadığından dolayı yani homolog değildir. Homolog olsaydı iki n diyebilirdik. Şimdi e, o zaman buna göre değerlendirmemizi yaparsak e, ne diyebiliriz? Mesela anafaz evreleri farklılık var. Anafaz iki ile e, anafaz mitozun anafazı aynı. E, şöyle bir sıralama yaparsak mitoz diyelim. Şuraya da mayoz diyelim. Öncelikle e, bir hücreden iki hücre oluşur. Evet, burada ise bir hücreden dört hücre oluşur. Onun haricinde yine e, oluşan hücrelerin kromozom sayısı işte ana hücre ile aynıdır. Evet, bu birinci maddemiz olsun, bu ikinci maddemiz olsun. E, bu da birinci madde. İkinci maddede ise oluşan hücreler, hücreler işte ana hücrenin yarısı kadar kromozom bulundurur. Yani şöyle de ifade edebiliriz. Mesela iki n eşittir iki iken oluşan hücrelerde yine iki n eşittir iki iken mayozda iki n eşittir iki iken oluşan hücreler n eşittir bir şeklinde olmuş olur. Üçüncü aşamada ise mitozda oluşan hücreler e, ana hücreyle aynı genetik yapıya sahiptir. O zaman oluşan hücreler ana hücreyle aynı genetik yapıdadır. Yani burada çeşitlilik görülmez. Burada ise oluşan hücrelere baktığımız zaman mayozun yani ikinci safhasından sonra bu hücrelerin genetik yapıları aynı gibi gösterilmiş. Yani sarı ve sarı şeklinde. Bu da yine aynı gösterilmiş fakat bu hücreler farklı gösterilmiş. Dolayısıyla oluşan hücrelerin genetik yapısı ana hücreden farklıdır diyebiliriz. Oluşan hücrelerin genetik yapısı ana hücreden farklıdır. Yani bir farklılık daha şöyle ekleyebiliriz. Dördüncü farklılık. E, mitozun anafazında kardeş kromatidler ayrılır.
Ayrılır. E, burada ise mayoz birin anafaz bir evresinde homolog kromozomlar ayrılır. Yani mitoza benzeyen kısım ise neresidir? Arkadaşlar şu bölümdür. Dolayısıyla burası mitoz gibi dediğimizden dolayı anafaz ikide de ne ayrılmıştı? Kardeş kromatitler ayrılmıştı. Burası da ortak özellik olmuş olur. Evet, ikinci soruya baktığımız zaman eşeyli üremeyi örneklerle açıklar şeklinde sorulmuş. Yani kazanım olarak bunun kazanması, kazanılması isteniyor. İkincisi, aşağıda insanların eşeyli üreme ile ilgili bir görsel verilmiştir. Evet, erkek birey olduğu X Y'den anlaşılıyor. X X de dişi birey. Buradan oluşan yumurta ve sperm görmekteyiz. Daha sonra ise e, döllenme yani zigot, daha sonra ise gelişim evreleri görülmekte. bir, iki, üç şeklinde gösterilmiş. Evet, görseldeki diyor numaralı aşamalar açıklayarak diyor, aşamalar açıklayarak bu aşamaların her birinin genetik çeşitlilik üzerindeki etkilerini ne olduğunu gerekçelerle yazınız şeklinde ifade edilmiş. Evet, birinci, üç aşamamız var zaten arkadaşlar. Birinci aşama e, üreme hücresinin oluşması, yani diğer bir adıyla gamet oluşumu. Evet, üreme hücresi oluşumu. Oluşumu. E, ikinci aşamayı da şöyle ekleyeyim. Burada üreme hücrelerinin birleşmesi. Evet, birleşmesi. Diğer bir ifadeyle de bu döllenmedir. Üçüncü aşamaya baktığımız zaman üç. E, burada ise gelişim aşaması, yani gelişme diyelim. E, bu gelişme aşamasında da ne gerçekleşir? Mitoz ve e, farklılaşma olayları gerçekleşir. Farklılaşma şeklinde ifade edelim. Peki bizden istediği diğer bir ifade neydi? Her birinin genetik çeşitlilik üzerindeki etkilerini istiyor bizden. Üreme hücresi oluşumu arkadaşlar mayoz bölünmeyle olur. Yani mayoz bölünme görülür. Dolayısıyla mayoz bölünmede çeşitliliği sağlayan iki durum vardır. Bunlardan bir tanesi e, crossing over olayı. Bunu öne yazmamızın sebebi bu profaz bir evresinde gerçekleşir. E, yani her zaman olmayabilir ama çoğunlukla da olur. İkinci olay ise homolog kromozomların evet, rastgele dizilmesi, dizilimi ve ayrılması olayları gerçekleşir. Bu iki olay çeşitliliği sağlar. Yani şöyle diyelim, çeşitliliği sağlayan olaylardır. Dolayısıyla mayoz bölünmeyle oluşan üreme hücreleri birbirinden farklı olmuş olur. Evet, daha sonra ise üreme hücrelerinin birleşmesi, onu da şöyle ifade edelim. İşte mayozla oluşan birbirinden genetik olarak farklı farklı üreme hücreleri birleşmeyle evet, yeni e, özellikler e, bir araya gelir. Yani bu da çeşitliliği ne yapmış oldu? Artırmış oldu arkadaşlar. E, gelişme evresine baktığımız zaman mitoz ve farklılaşmayı görüyoruz. Mitozda bir kere çeşitlilik yoktur. Yani mitozda çeşitlilik olmaz. Burada ne olur mitozla beraber? E, çok hücreli canlılarda büyüme ve gelişme olayları. Evet, gelişme olur diyelim. Ee, burada farklılaşma ne demektir? Farklılaşma da e, mitozla oluşan hücrelerin görevlerine göre değişime uğraması. Yani genin, bazı genlerin e, aktif olması, bazı genlerin e, pasif olması. Yani onu da şöyle diyelim. Farklılaşma, e, mitozla oluşan hücrelerin evet, bölünmesiyle diyelim oluşan hücrelerin görevlerine göre bazı genlerin aktif olması, bazılarının ise pasif konumda kalması. Evet, konumda kalması olayı. Evet, farklılaşma da budur. Buna göre zaten sinir hücreleri, kas hücreleri, deri hücreleri, yani vücudumuzdaki farklı doku hücreleri ne yapıyor? Oluşuyor arkadaşlar. Ama burada çeşitlilik söz konusu değil. Üçüncü sorumuza bakalım.
E, buradaki kazanımımız neymiş? Kalıtımın genel esaslarını açıklar demiş. Kalıtımın genel esaslarını açıklayacağız. Mendel tabii ki kalıtımla ilgili çalışmaları yapan e, bilim insanı. E, ne yapmış? Bezelyelerde gözlemleyebildiği karakterler ve özellikler verilmiştir. Evet, karakterlerimiz tohum rengi, tohum şekli, çiçek rengi, e, tohum zarfı rengi, tohum zarfı biçimi, çiçek konumu ve gövde uzunluğu gibi karakterler var. Bunlar da e, Mendel'in tabii ki yaptığı çalışmalarla baskın ve çekinik özellikleri e, tespit etmiş. Burada e, tohum rengine baktığımız zaman sarı baskın yeşile, e, tohum şeklinde yuvarlak buruşa baskın, çiçek renginde mor beyaza baskın, tohum zarfı renginde de yeşil sarıya baskın, tohum zarfı biçiminde de şişkin boğumluya baskın, çiçek konumunda ortada olması uça göre baskın, gövde uzunluğu da uzun e, gövde cüce gövdeye göre baskın. Bizden istediği nedir peki? Monohibrit çaprazlama yöntemini kullanarak bezelyelerden seçtiğimiz karakterlere ait farklı iki özellik için diyor. Ebeveynlerinin genotiplerini ve fenotiplerini yazarak F bir ve F iki nesillerindeki genotip ve fenotip oranlarını bulunuz şeklinde demiş. Şimdi monohibrit arkadaşlar ne demektir? Ee, çaprazlanacak, yani eşeyli üremeye uğratılacak e, bireylerin genotiplerinin heterozigot olması. Burada neyi seçelim biz? Herhangi bir tanesini seçebiliriz. Tohumların rengini seçelim. Mesela buna da diyelim ki büyük Y ile küçük y diyebiliriz. O zaman heterozigot olması lazımdı monohibritte. Ne oluyor? Büyük Y küçük y ile e, büyük Y küçük y. Fakat burada F biri de istediği için öncelikle monohibritin elde edilmesi gerekir. Monohibritin elde edilmesi de nasıl gerçekleşir? Saf bireylerin e, çaprazlanmasıyla elde edilir. Mesela e, homozigot baskınla homozigot resesifi öncelikle çaprazlarız. Yani burası parentlerimiz, e, buradan gametlerimiz büyük Y ve küçük y oluşur. F bir dölüne baktığımız zaman da büyük Y küçük y şeklinde, yani yüzde yüz e, ne olmuş olur? Sarı olmuş olur. Yani buradaki oran bu. E, bunun kendileştirilmesi F iki dölü bireylerini elde edeceğiz. Çünkü F bir elde ettiysek buradan sonra da F iki elde edeceğiz. Buradan oluşacak gametler, yani parent iki diyelim buna. Parent bir demiştik. E, gamet iki de ne olmuş olur? Burası da gamet bir olsun. E, büyük Y küçük y ile büyük Y küçük y gametler oluşur. Ve buradan da F iki dölünü tespit edelim. F iki dölü ne olur? Bu gametler birleşebilir. Yani büyük Y büyük Y olabilir. Ya da büyük Y ile küçük y gameti birleşebilir. Ya da e, küçük y ile büyük Y, onu da yine bu şekilde yazalım. Küçük y küçük y birleşebilir.
Burada genotip ve fenotip oranlarını bizden istiyor. F biri zaten söylemiştik. yüzde yüz sarı olur fenotipi. Genotip de zaten bu şekilde olmuş oldu. Yani şurası fenotip e, ne olmuş olur? bir. Yani bir çeşit. E, genotip ne oluyor? Genotip de burada bir. Yani büyük Y küçük y. Burada da sarı olmuş oluyor. Şimdi bizler öncelikle genotipi yazalım arkadaşlar. Genotip ne oluyordu? Büyük Y büyük Y bir tane. Büyük Y küçük y iki tane. Küçük y küçük y de bir tane. Genotip oranı bu. Fenotipe bakarsak fenotip büyük G büyük G neydi? Sarı. Ondan bir tane vardı. Büyük G küçük g nedir? Sarı. Ondan da üç tane vardı. Dolayısıyla sarı üç tane. E, küçük y küçük y de yeşil. Yeşil de bir tane oluyor. Dolayısıyla genotip oranı bu. Fenotip oranı da bu olmuş olur. Evet, kazanım e, kalıtımın genel esaslarını açıklar demiş. Dördüncü soruda klasik Mendel genetiğinde bir genin aktarımından iki alel sorumludur. Fakat bazı özelliklerin belirlenmesinde e, tür içinde ikiden fazla alel çeşidi de etkili olabilir. Yani normalde bir baskın bir de çekinik alellerimiz vardı. Yani iki tane alelimiz mevcuttu. Fakat diyor ikiden fazla da olabilir. Buna göre bir özelliğin ikiden fazla alel içermesi durumunda fenotip çeşitliliği nasıl etkilenir? Bir örnek üzerinde açıklayınız şeklinde. Arkadaşlar şöyle yapalım. Normalde hemen bir üste baktığımız zaman fenotip çeşitliliği ne, ne olmuş olur? Normal şartlarda iki alelle olursa baskın ve çekinik. Yani büyük Y sarı iken küçük y neydi? Yeşil. Bundan oluşacak fenotip çeşidimiz çeşidi iki idi. Yani bir sarı oluşur, bir de yeşil oluşur. Nerede? Tohum renginde. Evet, tohum rengi karakteri için konuşuyoruz. Karakteri için. Şimdi çok alelli olursa ne olur? Bunu soruyor. Yani iki azalır mı artar mı? Bunu değerlendirmemizi istiyor bizden. Ee, burada örnek olarak kan grubuna verebiliriz. Veya şöyle yazalım. Ee, A B sıfır kan grubu buna örnek olabilir. Ya da tavşanlarda post rengi. Tavşanların e, post rengi içinde bunu söyleyebiliriz. Tavşanların post rengi e, dört alelle kalıtılır. dört alel nedir? E, arkadaşlar e, şu şekilde, yani koyu gri, mesela gri veya onun dışında e, gümüşi, Daha sonra Himalaya ve bir de albino. Bunların oluşmasını sağlayan aleller de şu şekildedir. Büyük C şeklinde ifade edilir. Küçük c C H şeklinde, küçük C H ve küçük c şeklinde. Bunların sıralaması da arkadaşlar koyu gri baskındır. Kime? Gümüşiye. O da baskındır Himalaya, o da baskındır albinoya şeklinde dört tane alel mevcuttur. Bunların e, tabii ki fenotipleri ne olmuş olur? Fenotipleri arkadaşlar alel sayısı kadardır. Burada alel sayısı iki iken iki tane fenotip oluşurken buradaki alel sayısı dörttür. Dolayısıyla da burada e, dört tane fenotip olmuş oluyor. Yani alel sayısı arttıkça e, fenotip çeşitliliği ne yapmış oluyor? Artmış oluyor. Onu da o şekilde yazabiliriz. Alel sayısı arttıkça fenotip çeşitliliği artar şeklinde ifade edebiliriz. Kan gruplarında da vardır. Kan gruplarında da nasıl vardır? Kan gruplarında A ile B eşitken sıfır onlar baskındır. Yani burada hem çok alellik vardır. üç tane alel vardır. Hem de eş baskınlık vardır. Dolayısıyla burada biraz daha e, fazla özellik çıkar. Yani buradaki tam baskınlık durumları vardır burada. Mesela en çekinik budur. Ona baskın budur. E, ona baskın da yine budur. Ona baskın da mesela koyu gri olandır. Burada ise çeşit sayımız dört alelimiz var ve dört çeşit fenotipimiz var. Yani şöyle e, fenotip evet çeşitleri şeklinde gösterelim arkadaşlar. Beşinci soruya baktığımız zaman yine kalıtımın genel esaslarını açıklar şeklinde verilmiş. E, tablo oluşturmuş. Karakterler dil yuvarlama, çilli olma, göz rengi, saç rengi, dil yuvarlamada dil yuvarlama büyük u'yla, yuvarlayamama küçük u'yla. Mesela anne demiş ki e, homozigot baskın vermiş. Baba için e, heterozigot baskın verilmiş. Çilli olma büyük F küçük F şeklinde baskınlıkları vermiş. Anne e, çillilik durumunda çilli olmama özelliği gösteriyormuş. Baba ise çilli olma özelliği gösteriyor. Göz renklerine baktığımız zaman anne kahverengi gözlü, baba yeşil gözlü. Saç rengine baktığımız zaman anne siyah, baba siyah saç renklerine sahip. Genotiplerini de zaten burada belirtmiş. Bizden istenen durumlara bakalım. Ebeveynlerin dil yuvarlayabilen Çilli bir erkek çocuğunun doğma olasılığını e, açıklayınız şeklinde demiş. Yani dil yuvarlayabilecek. O zaman dil yuvarlama nedir? Büyük U ile göstereceğiz. Yani e, iki durum olabilir. Büyük U, büyük U ya da büyük U, küçük U şeklinde olacak. E, çilli olması durumu nedir? Büyük F ile büyük F, büyük F ya da büyük F, küçük F şeklinde olabilir. Fakat bunlar oluşur mu oluşmaz mı? Anne babanın durumuna bakalım. Önce dil yuvarlama üzerine değerlendirmemizi yapalım. E, dil yuvarlamada neydi anne? Büyük U, büyük U'ydu genotipi. Babanın ise büyük U, küçük U'ydu. Buradan e, büyük U, buradan ise büyük U ile küçük U gelir ve birleşim durumuna baktığımız zaman büyük U, büyük U, büyük U, küçük U olabilir. Dolayısıyla burası yüzde yüzdür yani. E, X'te çünkü büyük U özelliği çıktığı için dil yuvarlayabilen büyük U olduğundan dolayı bu şekilde olur. E, F ile baktığımız zaman anne küçük F küçük F, baba büyük F küçük F, buradan büyük F ve küçük F gelir. Buradan ise küçük F gelir. Birleştirdiğimiz zaman e, çaprazlama yaptığımız zaman büyük F küçük F ile küçük F küçük F. Bizden istenen çilli bir erkek diyor. Yani erkek e, çilli olma burada büyük F. Yani dolayısıyla burası ne olur? bir bölü iki olur. E, burası da bir bölü iki olur. Burası birdi. Dolayısıyla bir çarpı bir bölü iki erkek olma olasılığı bir bölü iki olduğundan dolayı oranımız bir bölü dört olur arkadaşlar. Çünkü bağımsız olayların birlikte olma olasılıkları her birinin olma olasılığını tek tek çarparak buluyorduk. Cevabımız da bundan dolayı bir bölü dört olur. Yani böyle ayrı ayrı monohibrit çaprazlama yaparak e, bu şekilde buluyoruz. Ebeveynlerin yeşil gözlü e, siyah saç genine sahip bir çocuğun doğma olasılığını hesaplayınız diyor. Yeşil gözlü olabilmesi için e, o zaman küçük k küçük k şeklinde olacak. Siyah saçlı olması büyük S büyük S ya da büyük S küçük S şeklinde olabilir. Çünkü bu baskındır. Bu ise e, çekiniktir. Bakalım o zaman ayrı ayrı yine e, neyi yapacağız? Göz rengi karakterini yapacağız. O da neydi arkadaşlar? Hemen şu bölüme tekrar yaparsam büyük K küçük K ile küçük K küçük K. Yani buradan büyük K gameti bir de küçük K gameti gelirken buradan küçük K birleştirirsek büyük K küçük K ile küçük K küçük K olur. Bizden istenen durum neydi? Buydu. Yani dolayısıyla bunun oranı bir bölü iki olur. Ee, siyah saç ve e, sarı saçlarla alakalı bir çaprazlamaya baktığımız zaman evet ikisinde heterozigot baskın olduğunu görüyoruz. Yani büyük S küçük S, büyük S küçük S bir monohibrit çaprazlamayı burada görüyoruz arkadaşlar. E, çaprazlandığı zaman büyük S ve küçük S gametler oluşur. Buradan da büyük S küçük S gametler oluşur. E, bunların birleşim durumlarına bakarsak e, büyük S büyük S büyük S küçük S büyük S küçük S küçük S küçük S şeklinde olur. Yani siyah saç rengi dediğine göre şurası nedir? Siyah.
Siyah. Bunlar da siyah. E, siyah, siyah, e, şöyle. Ve burası da sarı. E, bunun oranı nedir arkadaşlar? dörtte üç. Yani şurası üçtür. E, yani dörtte üçtür. dört tane genotipin üçü siyahmış. Dolayısıyla üç bölü dört yapıyorum. E, burada bir bölü iki idi. Yani bir bölü iki çarpı üç bölü dört. E, yani burada cinsiyet belirtmemiş. Yani herhangi bir çocuk olduğu için e, kız da olabilir, erkek de olabilir. Onun için o oranı katmıyorum. Dolayısıyla üç bölü on altı, şey sekiz olmuş olur arkadaşlar oranımız. Altıncı soruda ise yine kalıtımın genel esaslarını açıklar şeklinde ifade edilmiştir. Diyor ki bağımsız genlere sahip bireylerin oluşturacağı gamet çeşidi sayısı iki üzeri n formülüyle hesaplanır. Buradaki n de diyor heterozigot karakter sayısıdır. Bağlı genlere sahip bireylerde, yani bağlı genlerde, burada ise bağımsız genlerde, bağlı genlere sahip bireylerde gamet çeşidi sayısı ise iki üzeri n formülüyle hesaplanır. Ancak diyor mayozda parça değişimi olmaması durumunda bağlı genlerden heterozigot olanlardan sadece biri alınır. Burada büyük Ö, Ö, L, büyük L küçük L, büyük C küçük C, büyük M küçük M, büyük E küçük E genotipindeki bir canlıda büyük Ö, büyük L, büyük C, büyük M genleri bağlı genlerdir. Buna göre mayozda parça değişimi gerçekleşmediğinde, yani parça değişimi gerçekleşmediğinde oluşabilecek gamet çeşidi sayısını hesaplayınız ve gamet çeşidini yazınız şeklinde ifade edilmiş. Arkadaşlar şöyle açık bir şekilde gösterebiliriz. Bir hücre olarak gösterelim. Burada bağlı olanları bize vermiş zaten. O zaman onları bağlayalım. Aynı kromozom üzerine yerleştirelim. Büyük Ö, L, Ç ve M. Bunların hepsi büyük. Dolayısıyla buradan büyükler eleyelim. Evet, M'yi eledik. O zaman ne kaldı? Yine burası büyük Ö olur. Küçük L şöyle göstereyim. Küçük Ç, şurası büyüktür. M'de de büyük M'ydi bu. Evet, burası da küçük M şeklinde. Ne kaldı genimiz? E genimiz. E kromozomumuzdaki genler, karakterler kaldı. Onlar da farklı bir kromozomda bulunur. Yani büyük E, küçük E şeklinde böyle gösterebiliriz. Dolayısıyla yine aynı formülü kullanmamızı istiyor. iki üzeri n formülünü kullanacağız. Heterozigot ama e, bağlı genlerin tamamına bakmamız gerekiyor. Çünkü bu kromozomun birbirine bağlı olduğu için genleri, e, dolayısıyla bunun tamamını e, dikkate alarak bakacağız. Burada bir heterozigot, burada da bir heterozigot. Toplamda iki heterozigot. Dolayısıyla iki üzeri ikiden dört çeşit Gamet oluşur. E, gametleri yazmamızı da istiyor. E, yazalım. Bunlar bağlı olduğu için mesela büyük Ö, büyük L, büyük Ç ve büyük M birlikte gider. Bunun yanına ne gelebilir? Mesela e, büyük E gelebilir. Ya da büyük Ö, büyük L, büyük Ç, büyük M yanına küçük E gelebilir. Başka bir alternatif küçük Ö, şey pardon şurası büyüktü arkadaşlar. E, küçük L, küçük Ç, e, küçük M yanına büyük E gelebilir. Yine büyük Ö, küçük L, küçük Ç, küçük M yanına da küçük E gelebilir. Dolayısıyla bu şekilde oluştular. Çünkü bağlı genler birbirinden ayrılmadığından dolayı bunları birlikte değerlendireceğiz. Bağımsız geni de her birine ayrı ayrı birleşme olasılıklarını yazarak e, gamet çeşitlerini bu şekilde oluşturmuş oluyoruz arkadaşlar. Yani onuncu sınıf e, bize verilen bu şekildeki soruları e, bu işlemlerle, bu yöntemlerle, bu ifadelerle çözmüş olursunuz. Başarılar diliyorum.